Sosyal Güvenlik Kurumu sosyal medyalar üzerinden duyurularını yapmaya devam ediyor. Bu kapsamda son yapılan duyuru annelere geldi. Sürekli bakıma muhtaç, ağır engelli çocuğu olan sigortalı annelere erken emekli olma imkanı sağlanıyor. Bu kapsamda ağır engelli çocuğu olan annelerin tam hizmet yılına karşılık olarak doksan gün prim ilave ediliyor. Ayrıca yaş haddinde de indirime gidilirken erken emekli olma fırsatı doğuyor. Bu konu hakkında daha aydınlatıcı bilgi için vatandaşların illerdeki Sosyal Güvenlik Kurumu'na danışmaları isteniyor.